Merhaba, B P Klinik'e hoş geldiniz. E, radyo cerrahileri biz ilk yapmaya başladığımızda üç santime kadar olan tümörlerde ve beyinde e, yapmaya başladık. E, beyinde radyo cerrahi yapan cihazlara Gamma Knife diyoruz. Gamma Knife'ın yaptığı şeyin özeti aslında radyo cerrahi ve sadece beyindeki tümörlere uygulanabiliyor. Daha sonra CyberKnife cihazı geldi. CyberKnife'da da vücudun herhangi bir yerindeki tümöre karşı radyo cerrahi uygulamaları mümkün. Ancak bunlar sadece cihazların isimleri. Burada yapılan teknik, önemli olan şey radyo cerrahi uygulaması ve biz günümüzde artık bunu LINAC dediğimiz radyoterapi cihazlarında da yapabiliyoruz. Ee, önemli olan hangi cihazla yapıldığı değil, yapan kişinin e, tecrübesi, yapan ekibin tecrübesi. Çünkü radyasyon onkoloğu bu işi tek başına yapmıyor. Bir cihaza ihtiyacı var, iyi bir radyofizikçiye ve e, iyi radyoterapi e, teknikerlerine ihtiyacı var. O yüzden de yapılan işlemin radyocerrahi olduğunu, Gamma Knife'ın, CyberKnife'ın ya da LINAC'ları sadece e, marka isimler olduğunu, bunu bu radyocerrahi yapan cihazlar olduğunu unutmamak lazım.